Merhaba arkadaşlar. Bugün DLS 22 oynayacağım. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Bugün Noel ödülümüz var. Bakalım kazanacak mıyım, yenilecek miyim? Galibiyette ikinci var. Ben final mücadelesindeyim. Bakalım kazanacak mıyım? Şimdi koçlar bölümüne gidiyorum. Kalecilik antrenmanı gelmiş. Güzel. Ama ben kullanmayacağım. En sonunda hepsini kullanacağım. Şimdi kadromu düzelteyim. DLS 22 oynuyorum. Arkadaşlar abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdi maça başlayacağım. Önce kadromu düzelteyim. Final mücadelem var. İnşallah kazanırım. Noel ödül karşılaşma. Sesi kısayım biraz. Ses hemen yükseldi. Ekran görüntüsü alayım. Ve maç başlıyor. İyi bir maç olsun arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Kadrosu iyi.
The manager and players know what they have to achieve.
Real Madrid
It's a special event and they want to the end.
ve Beşiktaş karşılaşma.
They're going attacking with a 4-3-3 formation.
Arkadaşlar en az böyle bir 30 like bekliyorum. Ve 400 izlenme bekliyorum çünkü final mücadelesidir.
And it's Ronaldo.
İnşallah beğenirsiniz. Messi de, Lionel Messi ortasını açtı. Cristiano Ronaldo. Of, ben kaleye vuracaktım.
Oh, defending.
Dedim Haaland'a vereyim. Orada biraz anlaşma yapamadık.
Confident pass.
Ve kötü oldu benim için biraz. Biraz değil. Oo, Ronaldo'ya geldi. Cristiano Ronaldo gidiyor. Cristiano Ronaldo. Ronaldo.
What a chance!
Verdi Haaland'a. Haaland, Haaland, Haaland ve gol.
And he scored!
Erling Haaland. Cristiano Ronaldo hatayı affetmedi.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal.
Lionel Messi.
We're back underway.
Final mücadelesinde 1-0 öndeyim. Alexander Arnold.
Good ball.
Lionel Messi. Dünya Kupası'nı o getirdi arkadaşlar. Ve Erling Haaland. Gidiyor Haaland. Ronaldo pas istedi. Ronaldo'ya attı. Ronaldo vurdu.
Oh, keeper blocked that one.
Ve kaleci Courtois.
Finds his teammate.
Lionel Messi. Ondan yine Ronaldo. Ronaldo.
What a goal.
Uf.
Fantastic.
Çok güzel bir gol arkadaşlar.
And he's found the back of the net.
Ondan uf dedim.
What a great goal.
Lionel Messi asist yaptı. Ve ikinci gol attık. Kaydedelim bunu da. Çok güzel bir gol. Tam köşeye. 2-0 oldu arkadaşlar. Beşiktaş City karşısında önde.
Well played.
Alexander Arnold. Valverde.
Now it's Pogba.
Güzel. Yani yine Ronaldo'ya geldi. Cristiano Ronaldo. Ronaldo.
He must score.
Ronaldo. Haaland ve
There it is. Goal.
gerçekten bunu beklemiyordum ya.
That goal, his second of the match.
Adam çok kötü başladı. Tarihi galibiyet mi olacak acaba?
Passed well.
Tabii geri dönüş de olabilir. Hiç belli olmaz futbol. Çok değişik bir oyun
He must score, surely. He's got under that a bit too much, I think.
Evet, Haaland güzel attı ve gol olmadı. Courtois. Çok, çok tecrübeli bir isim.
Pushed upfield by the keeper.
Sergio Ramos. Alexander Arnold. Griezmann. Ondan da Haaland'a mı?
The attacker is in possession.
Haaland. Haaland. Haaland verdi Ronaldo. Oo, güzel bir vuruş geldi ama dışarı. DLS 22 çok güzel olmuş arkadaşlar. Beğendim. Grafikleri de iyi olmuş.
Volleyed on.
O Haaland'ı iyi bir pas geldi. Gol olmasın.
Surely now.
Bence gol olmaz. Ve gol oldu.
Sensational goal.
3-1. Erling Haaland.
It's low and accurate into the bottom corner. A real striker's finish.
Güzel bir gol attı da defansı suçuydu ya.
And the manager will be really pleased. We're only going to have 1 minute of stoppage time today.
İlk yarı bitti.
Oh, and then
İlk yarı 3-1 oldu.
second half. They're winning. Can they stay in control for the next 45 minutes?
Alexander Arnold.
He's headed the ball forward. Passed out wide then.
Ferguson. Ve taç.
Alexander Arnold to take it.
Alexander Arnold'a geldi. O sonunda uzaklaştırdık. Haaland koş.
And he's won it back for his team.
Mendy. Offside olmalı.
It's definitely offside there, no question.
Evet.
And the manager's making a change here.
Ve Varane'a attım. Varane. Bunda Lionel Messi.
Really well played.
Ondan da Ronaldo.
The striker picks it up. Good distribution.
Çok güzel bir paslaşma. İyi çıktık. Cristiano Ronaldo.
Here's Ronaldo.
Ronaldo attı. Pogba. Pogba kötü vuruş.
Oh, confident defending.
O kötü oldu. Çok kötü oldu.
It could be a chance here.
Gol olmasın, gol olmasın. Of ya, bunu hiç beklemiyorum. Salah, Mbappe, Neymar, Vinicius ve maalesef kötü oldu ya. İki şut çekti, ikisi de gol oldu.
He's scored a brace.
Böyle bir hata yapamaz ya.
Zaten olur mu arkadaşlar?
Let's see how this sub changes things.
Önce değişikliklerimi yaptım.
Here's Junior.
Vinicius Junior. Vinicius. Vinicius kendisi gitti.
Oh, that's great determination.
Attı Neymar'a. Neymar. Neymar. Kaptırdı topu.
Well, a goal now will change the game. There's still time to salvage it.
Bakalım geri dönüş mü olacak acaba? Oo, oo, kötü kötü kötü.
Oh, it's an equaliser, all square.
Gol 3 3 oldu. Maç böyle bir şey. 3-0'dan 3-3. Biraz kötü başladı.
Here's Junior.
Hadi. Hadi biz bunu atalım. Hadi.
I just can't believe it.
Aa.
Just look at the crowd.
Güzel.
They've surely won it now.
Şimdi biz sana biraz gülelim.
Great technique there. Kept his eye on the ball and placed his header well to put it past the goalkeeper.
Arkadaşlar o da bize böyle yaptı. 4-3 oldu. Biz öne geçtik. Gerçekten çok keyifli bir maçtı.
Not long left. Can anyone score? They've got the lead, but to keep it, they're still going to need to have their composure.
Gol olmasın.
Can he finish it? That was their chance.
Gol olmasın.
What a save.
Gol olmaz.
That's into the side netting. Goal kick.
Oh, gol olmadı arkadaşlar. Ve maç bitti. 4-3 arkadaşlar. 4-3 arkadaşlar, bence çok daha fazla beğeni olmalı böyle bir karşılaşma için. Bitirmedi hakem ya. Maç bitti. Arkadaşlar abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Böyle bir videoların gelmesi için daha da abone olun arkadaşlar. Daha da beğeni atın. Görüşürüz arkadaşlar. Ve final mücadelesini kazandık. Birinci olduk. 1000 lira para aldık. Görüşürüz arkadaşlar.